Herkese merhabalar arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ve ben bu şekilde çok böyle açık mavi bir yazmam var. Rengarenk çiçekli. Çok hoş Reyyan İpek'in. Ben bugün buna uygun çok hoş bir model deneyeceğim. Ve videoma geçmek istiyorum. Ben bu şekilde çimenimden bir kısım yaptım. Ve sanki biraz buslu gözüküyor. Evet. Ve şimdi devamını getireceğim. Ara modelime fil dişi yaptım. Ve fil dişime devam ediyorum. Zürafamı yaptım. Geri döndüm. Ve tekrar hemen yandaki zürafama iniş yapıyorum. Bu şekilde 5 tane koyacağım. İki motifimin arası 5 tane fil dişi olacak. 2 tane zürafa yapıyorum. Arada bir tane boşluk bırakıyorum ve ikinci zürafama da bu şekilde bir yuva oluşturuyorum. Ve tekrar bu yuvama geri dönüyorum. Ve 5 tane orta boyda bu şekilde pırpır yapıyorum. Ve 5 tane pırpırımı yaptım. İpime düğüm atıyorum. Ve bu baştaki birinci pırpırıma bu şekilde geçiş yapıyorum.
Ve direkt aynı bulunduğum geçtiğim kısma da pırpır yapıyorum. Ve her pırpırımın başına zürafa yaparak ilerliyorum. Ve tekrar bu pırpırımın dibindeki zürafama geçiyorum. Bir pırpır da yine buraya yapıyorum. Ve bu şekilde her sırada zürafalarım eksiliyor. Ve yine bir pırpır da buraya yapıyorum. Ve son zürafamı yapıyorum. Bu arada ve bu şekilde aslında modelim bitti. Bu tepeye de bir pırpır yapıp aşağıya iniş yapacağım ve çiçeğimi yaparken görüşürüz. Ve ben şimdi hemen rengimi takıyorum buradan. Bu şekilde üstte iki tane bu şekilde zürafa bıraktım. Hemen üçüncüye taktım ve hemen alt başındaki kısma bu şekilde bir yuva yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve tekrar yuvamın içerisine hemen bu şekilde geri döndüm. Ve buraya 5 tane pırpır yapıyorum.
3, 4 ve bu şekilde 5 tane pırpırımı yaptım ve hemen son yapmış olduğum pırpırımın tepesine çıkıyorum ve hemen yanındaki bu şekilde yanındaki pırpıra batarak köprü oluşturdum. Ve sonra hemen diğer kısma geçiyorum. Yine oraya da bu şekil bir köprü oluşturdum. Ve tekrar diğer pırpırıma da aynı işlemi yaptım. Tekrar yazmamı çevirdim. Ve sık iğne yaparak diğer başa kadar bu şekilde götüreceğim. Ve hemen pırpırdan takmış olduğum kısımdan da yine bu şekilde tutturuyorum. Ve hemen diğer kısma geçiyorum. Ve burasını da sık iğne olarak Yine ilerletiyorum. Ve arkadaşlar bu şekilde ben diğer iki tane kısmımı da tamamlayayım ve bitmiş haliyle tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Sık iğneli bir model. Gördüğünüz gibi bir tane de ayrıyetten turuncuyla yapacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda